Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni gündem haberiyle karşınızdayız. Ünlü oyuncumuz Hazal Kaya'dan kısa bir süre önce dünyaya getirdiği kızı Süreyya'dan ilk pozlar gelmiş. Hazal Kaya'nın hastaneden olan güzel görüntüsünü sizlerle paylaşım ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Yepyeni haberlerden haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonunu açmanız yeterli. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.